Merhaba Sayın Yetkili, dört Şubat iki bin yirmi dört tarihli ve otuz iki bin dört yüz elli sayılı resmi gazetede iş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğinde değişikliğe gidilmiştir. Yeni başlayan bu süreçle birlikte işveren ile periyodik kontrol yapmaya yetkili kişiler arasında sözleşme imzalanması gerekliliği kararı alınmıştır. İ S G KATİP üzerinden yapılacak olan bu sözleşme olmaksızın periyodik kontrol raporu düzenlenemeyeceği, şayet düzenlenirse geçersiz kılınacağı belirtilmiştir. Bu video İ S G KATİP üzerinden işverenin yapması gerektiği işlemler hakkında bilgilendirme niteliğindedir. İ S G KATİP'te işlem yapılabilmesi için öncelikle işverenin e-Devlet uygulamasında iki aşamalı giriş sistemini aktif etmelidir. İki aşamalı giriş şifre adımına ek bir güvenlik adımı eklenerek hesap güvenliğinin artırıldığı giriş yöntemidir. İ S G KATİP'te firma adına işlem yapacak kişi işverenin kendisi, işverenin yetkilisi veya e-bildirgeci olmak zorundadır. Giriş işlemini yapan kişi kurumsal sekmesine tıklayarak hizmet almak istediği firmayı seçmelidir. Açılan pencerede sol tarafta bulunan süreç yönetimi sekmesinden İ S G Hizmet Sözleşmesi seçeneğine tıklanmalıdır. Açılan ekranda sağ üst köşede bulunan yeni sekmesine tıklanmalıdır. Yeni sekmesine tıkladıktan sonra, iş yeri ile periyodik kontrol yetkilisi arasındaki periyodik kontrol sözleşmesi sekmesi seçilerek başlat butonuna basılmalıdır. Açılan periyodik kontrol yetkilisi seçimi sayfasında, muayene uzmanının Türkiye Cumhuriyeti kimlik numara bilgisi İZTEST Mühendislik tarafından talep edilerek sisteme girilmelidir ve bul butonuna tıklanmalıdır. Ad ve soyad kısmına yönlenen isim geldikten sonra ileri sekmesine basılmalıdır. Sözleşme ekranında açılan bilgilerin doğruluğu tespit edildikten sonra, sözleşme başlangıç ve bitiş tarihleri seçilmelidir. Burada dikkat edilmesi gereken hususlardan biri sözleşme başlangıç tarihi en erken, bugünün tarihinden bir gün sonra olarak seçilmelidir. Ardından kontrolü talep edilen ekipmanların sayısı net bir şekilde belirlendikten sonra yukarıda gösterilen ilgili kısımlara girilmelidir. Kontrolü yapılmayacak olan kısımlara sıfır yazılmalıdır. Sözleşme tahsis edildikten sonra talebin artması ve iki tarafın anlaşması üzerine ek ekipmanlar için yeni sözleşme yapılabilir veya farklı bir periyodik kontrol yapmaya yetkili kişiyle sözleşme yapılabilir. İleri butonuna tıklanarak iş yerinin periyodik kontrol sözleşmesi süreci tamamlanmalıdır. Sözleşme talebi oluşturulduktan sonra ekranınıza gelen sayfada iş yerinize ait tüm İ S G sözleşmelerini takip edebilirsiniz.